Cenk ve Erdem Power FM'de başlıyor.
Günaydın sevgili dinleyiciler. Duydunuz kraliyet trombonlarını. <laughs> Programımız başladı.
Evet.
Kraliyet trombonu diye yeni bir trombon türü uydurdum.
Güzel bir tür. Birazdan da kırmızı muhafızlarımız gelir bizi sarayımıza götürür.
Kırmızı muhafız istemiyorum ben. Mavi muhafızlarla gitmek istiyorum.
Bizim sarı muhafızlarımız var canım, onlar bize yeter. Ayıpsın.
Canlarımız onlar bizim. Sevgili dinleyiciler, hepinize günaydın. Bugün kaçtı bugün? Ayın kaçıydı bakayım? 13 11 13 Kasım <laughs> 2015, hem de Cuma.
Ne uğursuz gün 13. Yo.
Bu güzide günde sizlerle birlikteyiz. Bizim uğurlu günümüz sevgili dinleyiciler. Saatlerimiz 06.33, saat 09'a kadar sizlerle birlikte olacağız ve bugün onimli hediyelerimiz var yine. Asus Zenfone Selfie vereceğiz sevgili dinleyicilerimize.
Vay be, bu hafta üçüncü olacak bizim ha.
Ya biz böyle işte ne zaman ne vereceğiz, ne hediye dağıtacağız hiç belli olmuyor Cenk'ciğim.
Çılgınız diyebilir miyiz?
Ya tamamen sabah kalkış durumumuza bağlı.
Evet, yok biz çılgın değiliz. Metin çılgınmış, el kaldırdı.
Ben çılgınım. Evet.
Şimdi bugün işe okula gitmeseniz ne olur diye sorduk. Çünkü gidiyorsunuz işe okula, bizi yalnız bırakıyorsunuz burada.
Sen de çılgınmışsın Cenk'ciğim.
Ondan sonra hani bugün gitmeyi verin acaba ne olur gibilerine hani bir ortam koklaması yaptık. Pek çok insan gitmemeye meyilli ama tırsıyor açıkçası.
Evet, mesela bir arkadaşımız şöyle demiş. Gerçekten ne olur diye düşünmüş ve bu düşünceyle 10 dakika işe geç kalmış, yapmayınız etmeyiniz diyor kendisi.
Aklıma girmeyiniz lütfen demiş bir başka arkadaşınız.
Bence gitmesinler. Gitmeyin sevgili dinleyiciler. Bugün iş güç yok. Okulda yok.
Trafik ne durumda bakayım, yola çıkmışlar mı bile mi?
Yok hayır, çıkmamışlar daha, işte henüz çıkmamışlarken ikna etmeye çalışıyorum.
Ya bugün de gitmeyin verin ya.
Ben çünkü programdan sonra karşıya geçeceğim. Biraz trafiğin tenha olması lazım.
Ama işte bu terbiyesizlik oldu. Bu olmadı.
Yok, şaka yapıyorum çünkü bende motosiklet var zaten. Bize yollar her zaman tenha.
Vay be.
O zaman birazdan görüşürüz dinleyicilerimizle.
Aa, o zaman ben yatıyorum.
Hadi sana iyi geceler. Bir 10 dakika kestir.
Eyvallah.
Cenk ve Erdem, Cenk ve Erdem 6.30-9 arası Power FM'de.
Horultuların yayınımıza çıkıyordu Cenk'ciğim. Tebrik ediyorum, az evvelki jeneriğimizde yapıyordun.
Sağ ol. <laughs> Ne yapıyordum pardon? Ben çıngıraklı yılan mıyım?
<laughs> Çıngıraklı yılan. Bu çıngırak sesi miydi Allah'ım?
Evet, bana öyle gibi geldi.
<laughs> Çıngıraklı yılanların horladığını düşünen bir insan.
Ama <laughs> yayına çıkması normal çünkü Çamlıca'ya anten diktim.
Tebrik ediyorum.
Rica ederim.
Sevgili dinleyiciler, saatlerimiz 6.44, programımıza başlamış durumdayız. Bugün Asus Zenfone Selfie veriyoruz sevgili dinleyicilerimize, bir dinleyicimize. Nasıl katılıyorlar? Power'la selfie çek hashtag ile ki Twitter'da duyurduk kendisini. Bu hashtag'e kendi selfie'lerini, Power, içinde Power bulunan bir selfie'lerini gönderiyorlar ve içlerinden bir tanesi bu telefonumuzu kazanıyor.
Power nasıl bulunuyor içerisinde? Mesela bir örnek ver.
Efendim bir Power FM etiketi olabilir, Power FM ile ilgili herhangi bir şey olabilir ya da bir Power amblemi olabilir.
Power kablosu olabilir.
Mesela senin suratın olabilir mi?
Efendim?
Senin surat.
Pek powerful sayılmaz suratım. Yani biraz daha bebek suratımdır.
O zaman
<laughs> Baby face.
gerçekten
<laughs> O yüzden sayılmayabilir. Ama Justin Bieber'la ilgili bir haberimiz var. Belki o sayılabilir.
bu Justin Bieber şey olan mıydı? Filmlerde de oynayan mıydı? Ha, Justin Timberlake o.
<laughs> Az önce Senin Dilin Ne Söylüyor adlı şarkıyı bizlere seslendiren sevgili neydi bu dilberimizin adı?
What do you mean?
Yani müzik dilberimiz bizlere bir haberini göndermiş.
Müzik dilberi.
Dinleyelim.
Justin Bieber kendini Gandhi ve Amy Winehouse'la karşılaştırdı.
Yazık.
Evet, zavallı.
Bu da senin kendine baby face de ben gibi bir şey. Yani kendinize nereden bakıyorsanız ne bu memnuniyet.
<laughs> Gerçekten öyle. Kendini Gandhi ile değil de eskiden bir sakız vardı Dandy, onunla karşılaştırsa <laughs> çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Zavallı.
İnsanların kendisini bitirmeye çalıştığını söyleyen Bieber, insanların Gandhi'ye olan tavrıyla Ryan Gosling'e olan tavrı farklıdır. Kimse Gosling'i bitirmek istemez dedi.
İyi de Ryan Gosling'le de karşılaştırmış kendisini.
Felsefeye girmiş. Yani <laughs> felsefeye giriş.
Fazla Facebook'ta takılıyor demek ki.
Amy belgeselini izlediğini söyleyen şarkıcı, biri en dibe vurduğunda üstüne gitmenin iyi bir şey olduğunu sanıyorlar. Bana da bunu yapmaya çalışıyorlar dedi.
Evet, savulun, çekilin kenara, hepinizi döveceğim diye de
Evet, gördün mü? Özetlemiş, sen daha demin zavallı dedin çocuğa.
güzel özetlemiş. Aferin, çok beğendim. Aferin Justin, böyle devam et.
Güzel, felsefenin eşiğinde dur. Bak.
Vay, sen de az filozof değilsin Cenk'ciğim.
Vay be. Vay be.
Ver şu elini öpeceğim. Asus Zenfone Selfie kazanmak için Power'la Selfie Çek hashtag ile güzel fotolar göndermeye başladı sevgili dinleyicilerimiz. Sen heyecanlı mısın Cenk'ciğim? Fotoğraf gönderecek misin?
Ben heyecanlıyım. Kendi selfie'mi çekmeye çalışıyorum ama hep zıtıyorum.
Zaten başkasının selfiesini çekmen diye bir şey söz konusu olmaz. Ona selfie denmez.
Ne olur mu canım o zaman? Yani ünlü biri neden ünlü birinin selfiesini çekmeyeyim ki?
Kendi selfiesini çeken adam. <laughs> İlginç bir süper kahraman oldu.
Yani terzi kendi selfiesini çekemez derler bizim orada.
Evet sevgili dinleyiciler, <clears throat> bugün aynı zamanda Cıvıkır'dan güzide bir sorumuz var. Ona da leziz cevaplar geliyor. Bakalım program sonunda daha lezizleri ulaşacak mı elimize?
Evet, bugün işe veya okula gitmeseniz ne olur şeklinde çok safça iyi niyet dileklerimizle bir soru sorduk.
Ama millet pek öyle anlamamış gibi duruyor. Kanımıza girmeyin, yapmayınız, etmeyiniz şeklinde söylemler.
Sanki biz gitmeyin diye zorluyoruz.
Gitmesinler, tamam.
Hayır, hazır ol.
Evet sevgili dinleyiciler, Cenk Bey'in emirlerini de duydunuz. Şu an sarı taytlı ve sarı pelerinli dostlarımız hazır vaziyetteler. Sizlerden gelecek şikayetleri çözmek üzere yola çıkmak üzereler. 0534 517 23 83 numaralı WhatsApp telefon hattımıza sesli mesaj olarak gönderide bulunacaksınız ve bunları, bu şikayetlerinizi ekibimiz çözecek.
Evet, dün sana bu sarı tayt ufak geldiydi. Bu en büyüğü buymuş. Adam bundan daha büyüğü yok abi dedi. Bunu bir giy, ona göre bakacağız artık.
Hayır, ondan sonra üşüyorum ve hasta olacağım. Sarı adamlara şey olacak, ihtiyacım olacak.
Yani işte.
Sevgili dinleyicilerimiz etraflarında gördükleri efendim işte şu olmuyor, bu niye böyle falan gibi serzenişlerini bizlerle paylaşmalılar.
Zaten arabada gidenlerin arabalarının tavanına konacaklardır.
Yürüyenlerin de bir şekilde onları bulacaklardır yani.
Evet, o halde dün gelen şikayetlerimize şöyle bir bakmaya ne dersin?
Dün çözdüğümüz şikayetleri bir dinleyelim bakalım.
Cenk ve Erdem WhatsApp Power FM'de 0534 517 2383.
Günaydın, ben Özbüyücüsü. Dün yüzünden size küsüğüm. Bu yüzden de şikayetçiyim. Size küsük olduğum için şikayetçiyim. Pembe pelerinlerinizi ve taytlarınızı gönderip barışabiliriz ama.
Merhaba, ben havadaki kirleticiler adına konuşmak istiyorum. Yani öyle bir bahsedebiliyorlar ki havadaki kirleticiler, yok pastırma yazı oh ne güzelmiş ama yok havada leş gibiymiş, çok havaları karışmış, iyiler mi kötüler mi tam anlayamıyorlarmış. O yüzden şu an çok mutsuzlar. Hatta bir tanesi beni sinirlendirmeyi vallahi dünyayı patlatırım bile dedi. Ben kirletici olsam çok küserim şahsen. Lütfen kirleticiler de sevinsin, benim maruzatım bu.
Günaydın Cenk'cim, Erdem'cim. Bizim evde bir kedi var. İsmi Sergen. Ben onu şikayet etmek istiyorum size. Çünkü sabaha kadar beni uyutmuyor. Sarı taytlı arkadaşlarım, kankilerim. Lütfen gerekeni yapsın.
Günaydın. Çapraz dairemizde bir öğrenci kolonisi yaşıyor. Ayakkabıları sürekli kapının önünde. Yani dua mı var, cenaze mi var, gün mü yapıyorlar kendi aralarında belli değil. Yani rezalet bir görüntü. Yani sarı pelerinli ve sarı taytlı arkadaşlarımızın bu ayakkabıları artık toplatmasını rica ediyorum. Teşekkür ederim.
Günaydın. Benim şikayetim sağ tarafımda oturan arkadaşımla ilgili. Kendisi saat 6.30'da arabama binip başlamadı mı Cenk Eren ya diyen bir insan. Nitekim adınızın Cenk Eren olduğuna inanmış durumda. Cenk ve Eren yani. Biraz bu durum beni rahatsız ediyor. Kendisine ilgilenirseniz çok sevinirim.
Günaydın. Benim serzenişim çok fazla ama bir tanesi sabahları Robin Schulz Sugar'ı dinlerken o klipteki polis memuru gibi yapamadığım hareketlerden serzeniyorum. Diğer bir tanesi okula gelirken sizi dinleyip güldüğüm için öğrencilerimin bana işte sonunda delirttik dediği için çok serzeniyorum. Arkadaş ben deli değilim.
Cenk ve Erdem.
Biri çığlık mı dedi?
Günaydın. Günaydın Cenk Erdem.
Günaydın.
Teşekkürler Cenk Erdem.
Merhaba Cenk Erdem.
Günaydın Cenk Erdem.
Sadece iki kişi çalışıyor. Bu ayıp. Ayıp bu.
Bilgi giysisi. Sevgili dinleyiciler, günaydın hepinize. Bilgi giysisine hoş geldiniz. Bilgi giysisini kuşanıp gelen bütün dinleyicilerimize bugün İstanbul semalarında bir gezi yapma, verme, hediye etme fırsatı olabilir, ihtimalimiz olabilir. İşte Cenk de onlardan birisi. Cenk'ciğim merhaba.
Merhabalar. Şu an gördüğünüz gibi bilgi giysimi giydim. Bir de rüzgara karşı rüzgarlığımı da giydim. Çünkü helikopterle şey yaparken rüzgar eser mi diye şey yaptı annem. Sırtıma da havlu koydum.
Tebrik ediyorum, bravo. Bayağı bir çalışmış ve hazırlanmışsın. Deranzo.
Cenk'ciğim bugün sadece sen yarışmıyorsun, az evvel de söylediğim gibi dinleyicilerimiz de yarışıyorlar. Doğru cevabı 0534 517 23 83 WhatsApp hattımıza yazılı olarak gönderen bir arkadaşımız, daha doğrusu ilk gönderen kazanacak İstanbul Semas'ta helikopterle, power helikopterle gezecek.
Ama sadece yazılı olarak göndermesi yetmez bence, bir şekilde imzasını atmalı, kimlik fotokopisiyle birlikte göndermeli, yoksa nereden bileceğiz o mu değil mi?
İkametgah il muhabirini de fotokopi olarak, fotoğraf olarak bekleyeceğiz sevgili dinleyicilerimizden. Sorumuza geçiyorum Cenk'ciğim.
Geç bakalım.
Yunanca'dan gelen despot kelimesinin kökeninin anlamı hangisidir?
Kökeninin anlamı.
Hı hı. Yani hangi anlamdan geliyor?
Hangi anlamdan gelmek?
Teranzo!
Üzüm hemen akla geliyor.
Niye?
Hani Yunanca ya.
Evet, <laughs> Yunanca ve despot ve üzüm. <laughs> Güzel bir sallamasyon. Tebrik ediyorum. O halde istersen hemen huşevnilerimize geçeyim.
Şıklara evet.
A. Evin duvarları.
Despot muymuş evin duvarı?
Bilmiyorum, öyle mi değil mi, sen söyleyeceksin. Burada soruları ben sorarım.
Yani biz Yunanca anlamını mı arıyoruz? Yani despotais, despotatis.
<laughs> Hayır saçmalama, Türkçe anlamını arıyorum. B. Evin kilidi.
Evle ilgili bir şeyler oldu aşikar.
Herhalde öyle görünüyor. Şimdiye kadar öyle gidiyor.
Çünkü ikisi de evin, evin diye başlıyor ya, oradan.
Oradan mı anladın?
O konuya, evet, o konuya oradan vardım.
C. Evin ışığı. Kesin evin bir şeysidir değil mi?
Evle ilgili bir şey komodinin üzerinde falan olabilir.
Ve D. Evin kocası.
Şimdi evle ilgili bir şey olduğuna hemfikiriz hep birlikte.
Biz hemfikir değil. Huşevnilerimiz zaten öyle.
A diyorum.
A demek istiyorsun. Yani evin duvarları mı demek istiyorsun?
Evet.
Despot.
Çünkü onlar yani gayet despottur diye düşünüyorum.
Üzerime üzerime geliyorlar demeye getirdin sanırım.
Evet, bir de D ile başlıyor ya, duvar, despot
Yani mesela evde bir tadilat yapacaksın. Şu despotu yıkalım da şuraya başka bir despot yaptıralım falan gibi bir şey mi söylüyorsun?
gibi. He, yani buraya şu despot güzel olur.
Bu despotu nasıl boyasak?
Evet.
Despotları duvar kağıdı yaptım.
Beton despota çarptım.
<laughs> Neyse. Son kararım mı?
Son kararım tabii.
Peki. Maalesef doğru cevap evin kocası olacaktı.
Evin kocası mı?
Bakayım dinleyicilerimiz arasından bilen var mı? Evet, bayağı bir bilen var. Gerçekten de nereden biliyorlarsa.
Bakıyor, internete bakıyorlardır.
<laughs> Birazdan da kim kazandı onu söyleyeyim.
Nereden bilecekler?
Yıkıl karşımdan Cenk.
Cenk ve Erdem Power FM'de devam ediyor.
Günaydın sevgili dinleyiciler, Power FM'de yayınımız devam ediyor. Saatlerimiz 07.39 ve bugün son derece önemli haberleriyle Gorgon teyzemiz, sevgili gurbetçi Gorgon'umuz bizlerle birlikte.
Ne dersin Cenk'ciğim dinlemeye? Ama önce şeyi açıklayalım.
Bir saniye şimdi.
Az evvelki yarışmamızı kazanan, yani İstanbul semaları üzerinde dünya turu atacak olan talihlimiz Erhan Denkçi.
Erhan Bey bilmiş, neyi bilmişti? Yunanistan'dan gelen ve despot anlamına gelen bir kişi.
Yunanistan'dan gelen despot diyoruz. <laughs> Despot kelimesinin kökü evin kocası manasına geliyormuş. Bakalım sevgili Gorgon'umuz bizlere ne göndermiş?
Geçtiğimiz günlerde Fransa'nın doğu bölgesinde bir Japon balığı bulunduğu evde çıkan yangını söndürdü.
Burada Fransız itfaiyecilere bir hakaret sezin diyorum.
Evet. Bir saydırmaca mevcut.
Onlara Japon balığı dendi.
Güneş pencereden ve hasırdan olan masanın üzerinde bulunan fanustan geçerek masanın yanmaya başlamasına sebep oldu.
Güneşin de hep çıkardığı bu kaçıncı yangın, yeter ama artık.
Evet, yani artık lepistesler bile söndürmeye başlayacak yani.
Yani olay nasıl oluyor? Bir hasır masanın üzerinde bir fanusta Japon balığı duruyor.
Evet, orada mercekten dolayı bir ısınma etkisini abartıyor kendisi ve de
Vay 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 vay. Yani şöyle bir yere, öyle bir yere odaklıyor ki saatlerce orada güneş aynı açıda hiç değişmeden kaldığı için masa yanıyor.
evet, yani muhtemelen Venüs'e de baba baba nasıl yakacağım şimdi baba baba falan diyordu.
Yani asparagas görmüştüm ama böylesini görmemiştim.
Ardından yangının etkisiyle fanus patlayınca içindeki su yangını söndürdü.
Yangının etkisiyle fanus niye patlasın ki? Ağzı kapalı değil ki. Yani sonuçta en fazla su kaynar, biraz Japon balığı haşlaması yeriz, buğulama.
Yani
Böylece fanusta ikamet eden Stop adındaki balık yangını söndürmüş oldu.
Balığın adı da stop yani.
<laughs> sonu acayip çakma çıktı. Filmin sonunda hayal kırıklığına uğradım.
Sulu ortamından çıkan balık can çekişirken sahipleri tarafından kurtarıldı.
Ama güzel bir şey katmış oldu dilimize, sulu orta.
<laughs> Sulu ortamı. <laughs> Hayır,
Yani sen burada sulu orta ne yapıyorsun gibilerinden.
sulu orta hasırsa masanın üzerinde durursan olay olacağı budur işte.
Olmamış, olmamış.
Yani balık haşlayacaktık önce, sonra kızaracaktı az daha. Yine sahipleri gelip kurtardı. Yine hala hayvan hayatta.
Öyle olacağına fanüs patladı yani, aksiyon filmi gibi bir şey oldu.
Allah Allah.
Cenk ve Erdem WhatsApp,
Sesli mesaj halinde şikayetlerinizi beklemekteyiz.
Twitter,
Çıvıkır'daki muazzam entelijansiyası sevgili Facebook'te astral seyahate gitmek isteyen var.
Facebook.
Günaydın sevgili dinleyiciler. Suffocated Press Haber Ajansı'nda Power FM'de sizlerle birlikteyiz. Ve işte sevgili Cevval muhabirimiz Cenk, kim bilir dünyanın neresinde. Cenk'ciğim merhaba.
Alo.
Cenk'ciğim ne oldu? Jennifer Lawrence'dan ayrılmak sana yaramış gibi duruyor ama Jennifer'a da yaramış, onu bir söyleyeyim önce.
Ya
Ne oldu? Sinirlendin mi? Gördün mü dergiye poz vermiş?
gördüm.
Ne oldu teyze, bunun için mi seni terk etti?
Ya bir poz vereceğim vermeyeceğim falan filan diye kapıştık. Ben dedim hani zaten yani gördük zaten dedim yani ne bir daha gösteriyorsun.
Yani pozlardan, dergiye poz vermekten dolayı hırgür mü çıktı evde?
Evet bir şeyler çıktıydı. Bu da iyi o zaman sen bana karışamazsın falan filan. Bık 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 iyi dedim hadi yaylan.
<laughs> Anladım. Başta doğruyu söylemedin ama bak meydana çıktı. Neyse, haberimiz nedir Cenk'ciğim bugün?
Şimdi bu şeyler var.
Ney?
Sanat eserleri, mücevherler falan satılıyor dünyanın parasına.
Evet.
Mesela bu uzanmış bir tane hatun tablosu var.
Jennifer Lawrence olmasın.
Oğlum bak.
Neyse tamam. <laughs> Sinirlenme. Şaka yaptım canım, dostuz. Dostuz değil mi Cenk?
Bu Modigliani'nin bir tane uzanmış nü diye bir tane tablosu.
Uzanmış mü?
Bir tane hatun böyle yatmış, kolları da arkaya atmış, amca da bunu çizmiş.
Allah Allah.
Yani resmini çizmiş yani.
O zaman tabii fotoğraf makinesi yok, selfie yok, bir şey yok.
Ha yani herhalde ondan yağlı boya yoksa niye kim yağlı boya şeyle uğraşır, resimle uğraşır ya.
Resim bir şeye benziyor mu?
Yani teyzenin kalçalar fazla geniş. Ondan sonra onun dışında fena değil.
Satılmış mı?
170 milyon dolara.
Yuh.
Ha.
Ya, fotoğrafı bile o kadar etmez.
Millette ne para var sen öyle konuş, 170 milyon dolar.
Ne olacak şimdi, aldın onu, astın duvara, 170 milyon dolar gitti. Yani israf gibi geliyor bana, kusura bakma Cenk.
Satar başka birine yani, hasta çok. Mesela bu Mavi Ay diye bir tane de elmas yok mu?
Var.
Onu da dünyanın parasına gene bir satmışlar. Bu müzayedede iyi iş var ha.
O, hadi neyse, adı üstünde mücevher, o kaç paraya satılmış?
O da kaç paraydı bakayım ya? 48 milyon frank.
48 milyon frank.
Ha.
Yani tam olarak ne kadar ettiği hakkında hiçbir fikrim yok ama belki de çok ucuzdur yani frank.
Zaten her sonunda bir arada. Ama esas önemli olan bu ikisi de bu birini Hong Konglu, birini Koreli koleksiyonerler almış. Bu çekiklerde para var.
Hepsi uzak doğuya gidiyor bu şeylerin, eserlerin, anlıyorum.
Ha, bunlar orada, onları orada topluyorlar falan. Orada bir işler çıkacak. Onu ben şimdiden uyarıyorum.
Bir şey olmaz ya, merak etme, güvenli oralar, güvenli Cenk'ciğim. Çok teşekkür ediyorum Cenk. Görüşmek üzere, hoşça kal. Bu arada Jenny'den sonra neler yaptığında bir ara görüşelim. Hoşça kal.
Kapat o dergiyi, kapat.
Çok güzel söylüyor.
Harika canım.
Çok güzel. Bu ses yani.
Öbür taraftan merhaba adlı <laughs> şarkısıyla.
Evet, Paranormal Aktivite adlı şarkısıyla.
Apple. Aa, aslında bak bu paranormal aktivitedeki X-Files'daki teyzemize benzemiyor mu bu Adele? Ben de kime benziyor bu teyze diyorum.
Tipinzel bazlı mı? Tipunzel.
Tipunzel bazlı, evet.
Hayır, hiç alakası bile yok yani.
<laughs> Acayip benziyor, aynısı.
Bu kadar mı alakası var? Kirsten Dunst'a benzet bari.
<laughs> Oradaki peki adama benziyor mu? <laughs> Bari ona benzesin.
Oradan birine benzesin bari.
Sevgili dinleyiciler, Cenk Erdem pazarlamaya hoş geldiniz. Fakat bugünkü ürünümüze geçmeden önce küçük bir hatırlatmamız olacak. Ne veriyorduk bugün sevgili dinleyicilerimize Cenk'ciğim?
Asus'tan Zenfone Selfie veriyoruz.
Asus Zenfone Selfie'yi nasıl kazanıyorlar? Power'la selfie çek hashtag ile bize selfie'lerini gönderiyorlar, Power'la selfie'lerini.
Evet, mesela bak Tülin Hanım şöyle ders kitabında powerful kelimelerini bulmuş. Onları fosforluyla boyayıp kendi selfiesini çekmiş.
Aferin.
Fena digel. Fena digel.
Aferin, fena değil. Güzel fotoğraflar var ama daha da olabilir. Henüz karar vermeyelim. WhatsApp yarışmamız, pardon, şikayet kutumuz devam ediyor. Oraya da sesli mesajlarınızı gönderirseniz gayet iyi olur. Telefonumuzu artık kaydetmişsinizdir zannediyorum telefonunuza.
Kaç ben kaydetmedim.
0534 517 23 83.
Ha arıza servis diye kaydetmişim.
<laughs> Evet, o yüzden sürekli arayan sen misin?
Ha.
Evet, sevgili dinleyiciler, bugün Cenk Erdem Pazarlama'da umarsız bir ürünle karşınızdayız. Son derece hayat kolaylaştırıcı bir ürün.
Evet, sanırım yeni aldığımız müteahhitler sayesinde ilk defa bir konut projesine imza atıyoruz.
Evet, Rezil Dans konut projesine imzamızı atıyoruz sevgili dinleyiciler. Rezil Dans'la hayatınız artık eskisinden çok daha basit, aşırı kolay, yaşanması banal.
Niye rezil dans dedik? Bunu biraz açıklayalım istersen.
Çünkü biliyorsun Cenk'ciğim, ortalık yerde özellikle müzik çalan ortamlarda bazı dostlarımız her tür figürlerini sokağın ortasında sergilemek zorunda kalıyorlar.
Evet. O zaman bir tür Apache sitesi diyebiliriz.
Bir tür apaç, <laughs> hayır değil, bir tür konut projesi.
Ama gördüğüm kadarıyla İstanbul merkezinde sadece 60 kilometre uzaklıkta.
<laughs> Evet, sadece 60 kilometre uzaklıkta. Dolayısıyla sevgili dinleyiciler, Rezil Dans konut projesinde yer aldığınız takdirde orada gerek site içerisinde, gerek kendi dairenizde, gerekse size özel ayarlanmış sosyal alanlarda <laughs> bütün dans figürlerinizi bizden uzak sergileyebileceksiniz.
Evet. Bu sayede İstiklal Caddesi'nde falan o muhteşem figürlerinizi sergilemek yerine gidip sevgili rezil dansınızı da sergileyeceksiniz.
Evet. Ayrıca dans etmenin ihtiyaç olduğunu düşünen dostlarımız hafta sonları günübirlik olarak gidip orada dans edip ihtiyaçlarını giderip dönebilirler.
İhtiyaçlarını giderebilirler.
Böylece ekranlarda da bir takım figürleri görmemiş oluruz.
Ne kadar bu rezil dans?
Çok ucuz. Yani fiyat vermiyorum, daha henüz proje aşamasında.
Fiyat veremiyoruz sanırım.
Cenk ve Erdem, Erdem, Cenk. Hafta içi her sabah 6.30-9 arası Power FM'de.
Su bendi öyle olmaz. Yani bu susamurlarının bütün sanatlarını takdir ediyorum ama buna bent demem ben.
Su saburlarının yaptıkları bentleri eleştirmek kimin aklına gelir? İşte ancak sizin gibi uzman bir eleştirmenin aklına gelir.
Evet.
Bravo hocam. Alkışlıyorum sizi.
Sağ ol. Sağ ol.
Evet, bu arada selfie çekiminde neden flash kullanılmadığını da <laughs> böylelikle sorgulayabiliriz. <laughs> İnsanın gözünde patlayabiliyor değil mi? Evet, sevgili
Kim selfie çekiyordu ki, ne oldu?
Havayı Koklayan Adam stüdyomuzda selfie çekiyor. Bakın şu tanıştırayım. Havayı Koklayan Adam bizim film eleştirmenimiz, hocamız Cenk Bey.
Evet. Bak o açıdan çekersen kadraj madraj kalmaz. Diğer insanlar ufacık çıkarlar. Kendini kocaman çekmiş olursun. Havayı koklayan adam evladım.
Bir de arkadan tepe görüntüsü çok daha güzel. Ver ben çekeyim. Evet. <laughs>
Gelelim filmimize.
Artık bu kadar eleştiri yeter. Biraz da film eleştirelim.
Evet.
Nedir bugünkü filmimiz?
The Pack adlı bir filmimiz var.
The Pack mi?
Evet.
Yani bir tür efekt öyle mi? The Pack diye yere düştü.
Hayır, fotoğraf formatı olan JPEG'in yenisi The Pack.
Burada bir takım kurtlar, eciniler, böcünlüler, hortlaklar filan var. Onu bunu yiyorlar.
<laughs> Kurtçuk falan gibi bir şey mi yani, hani minik kurtların büyüyerek insanların içerisine yerleşmesi.
Yok canım, bildiğin kurt.
Aa, Kurt Adams.
Evet, burada yaşlı bir amca çiftlik evinde böyle sakin sakin sallanan sandalyesinde sallanırken birden
Kurt adam. Aa, sakin sallanan sandalye ilk kez görüyorum.
işte şeyden, ağıldan sesler duyuyor. Aa, bir gidiyor ki oradaki koyunları, kuzuları biri mideye indirmiş.
Ne var bunda yani, köylerde her gün yaşanan bir şey, bundan mı korkacağız?
Ama gecenin bir vakti ve garip seslerle oluyor. Ondan sonra bir tane hırsız birini yakalıyorlar daha doğrusu, neyse şey.
<laughs> Filmin sonunu seyretti sanırım.
Ondan sonra amcayı yakalıyorlar fakat amcanın böyle bir takım garipsel güçleri olduğu, böyle dönüştüğü mönüştüğü ortaya çıkıyor gibilerinden.
Aa, ecindi mi bücündü mü?
Ondan sonra orada ayıklasan pirincin taşını. Yani film bize gecenin bir vakti eğer ağılda koyunlarını bir yediyse eve tanımadığın birini alma mesajı veriyor.
Hayatımda böyle bir film eleştirisi görmüştüm. Yani ayıkla sen pirincin taşını adlı <laughs> güzide eleştirdiniz. Beni mest etti, tebrik ediyorum hocam.
Evet.
Peki süre olarak, filmin neticesi olarak bir şeyler söylemek ister misin?
Filmde oynayanlarla ilgili bilgi ister misiniz?
Aslında iyi olur. <laughs> Hazır eleştirmişken.
Annalise Phillips, ondan sonra Jack Campbell. Aa, Jack Campbell. Campbell soyadlı bir de kızımız vardır.
Naomi Campbell vardır da onunla alakası olduğunu sanmıyorum.
Evet, yönetmen Nick Robertson ve çeke çeke 90 dakika çekmiş. Yani sonuçta bir iki tane de koyun koysaymış 100 dakika olurmuş.
Yazık, zavallı. Maç mı bu? <laughs> 3-5 koyuna bakardı diyoruz.
Yani.
Ama tabii hayvanların mundar olmasına ve yiyemeyeceğimize üzülüyoruz sanırım filmde en çok, değil mi?
Yok canım, filmde hiçbir hayvan yenmemiştir. Sonra yemişler.
Çok teşekkür ediyorum. Harika bir film olacağı benziyor.
Rica ediyorum. Çok güzel.
Cenk Erdem WhatsApp Power FM'de 0534 517 2383.
Numaralı telefon hattımıza pek çok şikayet geldi ve bunlar da çözüldüler ki burası sarı taytlı sarı pelerinli adam doldu.
Evet ve bazıları gördüğünüz gibi buraya çıkartmışlar. Arkadaşlar buraya atıp gitmeyin onları. Dolaba koyun.
Herkesin sarı pelerinleri, sarı taytları üzerlerine zimmetli değil mi?
Zimmetli.
Üstlerinde isimleri yazıyor mu?
Evet, Hans Zimmet.
Ne kadar güzel bir konuşmaydı bu.
Sağ ol, Hans Zimmer aklıma geldi de.
Günaydın Cenk, günaydın Erdem.
Günaydın.
Benim sarı taklı sarı pelerin arkadaşlardan istediğim, oğlum sabahları uyanamıyor ve her seferinde haldır haldır giyinip servise yetişmek zorunda kalıyoruz. Lütfen kendisini kaldırmanın, giydirmenin ve hazırlamanın kolay bir yolunu bana da öğretsinler.
Sanırım anne yüreği tabii dayanmıyor ve bir sille aşk edemiyor çocuk uyurken. Şimdi bizim sarı pelerinler gidip çat diye bir tane <laughs> uyandırmışlar.
Zaten ne yaptılarsa yaptılar artık, sonuçta çözülmüşler, hanesine koymuşlar.
Tebrik ediyorum.
Aydın, benim şikayetim trafikte yaşadığım kişisel alan sorunuyla ilgili.
Benim şikayetim trafikte yaşadığım kişisel alan sorunu ile ilgili.
Kişisel alan sorunu.
Namı diğer personal space.
Yo.
Ben yanlış anlaşılmasın, benim şikayetim trafikle ilgili falan değil. Ben sadece herkesin kendine ait bir 20 kilometresi olması gerektiğine inanıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Güzel bir inanç.
Bunu nasıl çözdü acaba bizimkiler?
<laughs> Evet. Ben de çok merak ettim. Bunu sormamız lazım.
Merhaba sevgili Cenk Erdem.
Merhaba.
Ben havadan şikayetçiyim. Bir soğuk bir sıcak hasta oluyoruz. Hava olmasa daha mutlu olmaz mıyız? Rüzgar da esmez. Bu konuda bir şeyler yapabilirseniz sevinirim.
Evet, dünyanın etrafında bir laylon.
Havasız bir ortam. Ya da kendisini Ay'a göndermemiz belki düşünülebilir.
Beyler selam.
Selam.
Benim şikayetim size.
Ney?
Uzun zamandır coverlarınızı dinleyemez olduk. Şöyle bir Alejandro iyi giderdi yani.
Dinleyin, var internette, direkt Alejandro'yu açıp bizim o güzel cover'ımızı dinleyebilirsiniz.
Herhalde ekibimiz sarı taytlılar gidip kendisine bir internet şey yapmışlardır.
Ya da Alejandro'yu söylemiş olabilirler.
Merhaba, ben çayın içine düşen petiböre sinirliyim. Hayır düşüyorsun, bir de neden dudağıma çay sıçratıyorsun? O yüzden kopmayan petibör istiyorum. Sarı pelerinli ve taytları mı söylesek yoksa Cenk Erdem pazarlama bunu yapabilir mi?
Cenker'den pazarlama bunu çözer tabii. Cenker'den pazarlamanın yapamayacağı şey mi var? Son bir tane daha dinleyelim çünkü çok fazla hala gelmeye devam ediyor.
Cenk Bey günaydın.
Aa, direkt sana geliyor.
Dişimin arasında maydanoz kaldı. Çok mağdurum. Hemen yollar mısınız sarı pelerinleri?
Tabii ki kürdan sarı pelerinliği gönderdim.
Çözmüşlerdir herhalde. Bugün sevgili dinleyicilerimize Cıvıkır'dan sorduğumuz bugün işe ya da okula gitmezseniz ne olur sorusuna enteresan cevaplar geldiğini şimdiden söyleyelim.
Daha ne zaman söyleyeceksin ki zaten şimdiden dediğim.
Ay, şarkı bitmedi ya.
He.
Mesela Facebook'te şöyle bir cevap var, bakayım neredeydi o. Müdür kaybeder diyen var. İşe gitmezsen ne olur demiştik. Arkadaşımız Ege'de dağlar denize dik uzanır demiş Emre Köse Dağı. Müdür kaybeder diyen Sinan Kaymakçı beyefendi var.
Evet ama zaten Ege'de öyle değil mi?
Öyle mi?
Tabii dik uzanıyor ki rüzgar müzgar hani yani you know.
You know, I don't know anything.
O yüzden işe gitmesiyle gitmemesi arasında hiçbir fark yok kendisinin, onu söyleyeyim.
Bakınız Selen Hanım hakkında işlem başlatılabilir demiş. Yani nasıl bir işte çalışıyorsa bilmiyorum kendisi. Bu tarz şeyler var Facebook'ümüzde ama çok fazla yanıt gelmiş.
Evet.
Tebrik ediyoruz dinleyicilerimizi.
Evet, ben de Cıvıkır'dan bazı beğendiğimiz olanlarısından ileri. Mesela hep beraber gitmeyelim yok da yazılmayız şeklinde bir uyanık dostunuz var.
Aslında dostumuz haksız da değil çünkü bugün cuma olmasına rağmen trafik en fazla %54'ü gördü tıkanım bazında. Dolayısıyla
Evet, bugün çok bulaşıkla o kadar meşguldüm ki vanaları döndüremedim, tıkayamadım.
hayır, onunla alakası yok. Bizim bu cıvıkımız son derece işe yaradı. Aşağı yukarı diğer günler oranla %10-12 oranında trafiği azalttık sevgili dinleyiciler.
Ha, evet, gördüğünüz gibi trafiğe çözüm işe gitmemek. Bu arada bütün gün Fallout 4 oynarım canıma com com demiş bir arkadaşınız. Kendisinin bilgisayarına el koyduk.
Bilgisayarına yakın o oyunu da silin.
Ne olur ne olmaz ben yine de gideyim diyen bir arkadaşınıza acıdık.
Aa, tırsık.
Bu arada telefon ödülümüzü kazanan arkadaşımız attığı fotoğrafı silmiş, yani tam birinci olacakken köşeden döndü maalesef.
<laughs> Yazık, zavallı. Maalesef telefon kazanamadı. Peki onun yerine ikinci olarak seçtiğimiz kimdi?
Tülin Çakır Hanım şu gönderisiyle ders kitabından seçtiği, evet,
Seçeneklerdeki powerful özelliğini seçmiş. Tebrik ediyoruz. Tülin Hanım'ı Asus Zenfone Selfie telefonunu hediye etmiş bulunuyoruz.
tebrik ediyoruz.